Güzel günlerin hatırı kalmadı. Hatır isteyen hata yapmasın o kadar.
Murat gelin damından at.
Arkadaşlar hello, kanalıma videoma hoş geldiniz. Aşağıdan abone olarak bana destek olup videoma da like atmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünkü konumuz Ruhi Çenet. Bildiğiniz üzere hepiniz tanıyorsunuz Ruhi Çenet'i. Tartışmasız abi, Türkiye'nin en büyük kanallarından, en iyi YouTuber'larından birisi diyebiliriz. Çünkü abi bütün her şeyle bir video çekmesi bir sene iki sene sürüyor.
Ve
Ve size 37 video yüklü abi. Adam gerçekten çok bayağı bir emek harcayan bir adam yani YouTube videolarına. Özellikle son zamanlarda ürettiği içerikler o kadar kaliteli ki büyük ihtimalle uzun yıllar boyunca en azından Türkiye'de kimse böyle bir kaliteye erişemeyecektir. Bu arada arkadaşlar ben bu cümleyi daha önce başkası için kurmamıştım. İlk defa burada Ruhi Çenet için bir tane söz var ya arkadaşlar, yiğidin amına koy, hakkını yeme yani, böyle bir söz var arkadaşlar. İşte bu da tam Ruhi Çenet'i anlatan o yiğitlerden bir tanesidir bence abi. Abi adam dünyaya globala açıldı ya. Adamın sadece Türkiye'de o kadar abonesi yok. Bir tane İspanyol kanalı var 1 milyon. Bilmem Ruhi Çenet Arapça şey var 2 milyon. Böyle böyle videoları var arkadaşlar, kanalları var ve adam her yerde açılmış. Gerçekten çok başarılı bir insanlardan bir tanesi. Tabii ki arkadaşlar bunların da seslendirmeleri olsun veyahut da işte planları, projeleri olsun gerçekten çok uzun bir şey yani, anladın mı? Düşünmek lazım amına koyayım. Ve arkadaşlar çok akıcı bir İngilizce sahip kendisi. Eskiden bu kadar İngilizce sahip değildi ama sonradan ne oldu? İngilizce sahip oldu. Abi adam ne kadar başarılı da olsa da amına koydum 5 kere kanalını çaldırdı ya. 5. mi olacak? 4. mü olacak?
Dünya başıma yıkılsa dik dururum. Ne
Vallahi bir şeyler yaptı arkadaşlar, ben de anlayamadım da yani. Neyse arkadaşlar çok boş konuştuk şimdi, neyse videomuza gelelim. Abi bundan 4 gün önce Ruhi Çenet dünyanın merkezine yolculuk başlığında bir video yükledi. Ve bu videoda bilim insanlarına göre arkadaşlar dünyanın en derin mağarası olan Krubera mağarasına indi. En aşağı inmek 8 gün sürdü ve kendi açıklamaya göre bu videoyu çekmek bir yıldan uzun sürmüş. Biz sadece bu videonun 37 dakikalık bir bölümünü izledik. Fakat bu adam bu videoyu çekmek için aylarca video öncesinde tam 10 kilo kaybetti. Kendine başarılı bir işe imza. Ama tabii ki bu olaydan bile çok garip bir drama. Ruhi Çenet yapmış olduğu bir açıklamada önce Türkiye Mağaracılık Federasyonu'ndan destek istediğini, ancak Türkiye Mağaracılık Federasyonu'nun kendisine destek bir de üstüne kendisini umursamadığı, tiye almadığı söylendi. Yani adamlar bildiğiniz arkadaşlar Ruhi Çenet kafayı yemedim, bunu nasıl yapacağım falan demişler, anladınız mı? Hiçbir şekilde Ruhi Çenet'e sana yardım edelim bilmem bir şey dememişler abi. Haksızlık amına koyayım ya. Adam o kadar globalda bilmem açığı var, bilmem şey var. Abi niye yani, neden olmuyor? Ama arkadaşlar Ruhi Çenet'in amacı aslında baktığınız zaman kötü de değil. Böyle bir güzel olay imza atarken Türkiye adıyla imza atmak istemiş. Fakat Türkiye Mağaracılık Federasyonu maalesef bir destek olamamış. Olamamış değil, olmamış. Buraya kadar abi her şey iyi, hoş, güzel. Fakat daha sonrasında Türkiye Mağara Federasyonu'nda da arkadaşlar bu konu hakkında bir açıklama yapıyor. Ama abi adamlar rezil olma konusunda bayağı kararlı gözüküyor. Yapmış oldukları açıklamada yine kendilerine rezil etmişler yani abi adamlar kendilerini bile isteye rezil ediyorlar. Bu açıklamayı ilk okuduğunuz zaman size mantıklı gelebilir değil mi? Adamlar abi diyorlar böyle işte bu çeneti düşünüyor falan cart curt diyorlar. Haklısınız, öyle diyeceksiniz zaten. Çünkü kendinize diyorsunuz ki yani adamlar eğitim teklif etmiş fakat Ruhi Çenet bunu kabul etmemiş. Ama biraz daha şöyle detaylı abi beyni çalıştır amına koyayım. Düşündüğün zaman adamların yalan söylediğini anlıyorsunuz abi. Apaçık ortada yani adamlar konuşuyor, yalanı yazıyor. Çünkü Ruhi Çenet'in videosu izlendiği zaman adamın eğitim almış olduğu her halinden belli oluyor. Ayrıca oraya tek başına da değil yani uzmanlarla girmiş abi. Türkiye adama yardımcı olmadığı için adam da gidiyor abi Rus mağaracılarla anlaşıyor. Rus mağaracılar da elbette ayağına gelen bu fırsatı geri tepmiyor. Niye tepsin amına koyayım? Adam diyor ki bu video tarihe geçecek. Bu videoyla beraber, çektiği videoyla beraber Ruhi Çenet gerçekten güzel bir başarıya imza atıyor. Peki bizim Mağaracılık Federasyonu bu duruma ne? Açık açık Ruhi Çenet'e iftira atıyor ve yalanlar söylüyor. Yani abi anlayacaksınız, insanlara hak ettiği gibi davranmak zorundasınız. Arkadaşlar ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.
Yakin oldum.